Vatan sadece toprak mıdır? Her günün doğuşunda ağlarımızı attığımız, bereketine şükrettiğimiz ve üç tarafımızı çeviren mavi dünyada vatan değil midir? Bazen İstanbul'un muhteşem silüetinde kendimizi kaybettiğimiz anlar yaşatan bir hülya. Kimi zaman özlemleri sonlandıran, bizi sevdiklerimize kavuşturan ve derin bir yalnızlığı bitiren en kısa yol. Kimi zaman da hayallerimizin peşinden yola çıkıp maviliklerin güzelliğine dalıp gittiğimiz, ruhumuzu iyileştiren bir şifa. Vatan, üstüne basılan topraktan çok daha derindir. Milyonlarca kişiye istihdam sağlayan, limandan limana taşıdığımız tonlarca yükü kaldıran mavi vatana ve Türk denizcilerine selam olsun. 1 Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramımız kutlu olsun.